Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlıyoruz yayınımıza. Avrupa'da toparlanma artan vaka sayılarıyla hız kesti. Koronavirüs vaka sayılarındaki artışın yeni seyahat kısıtlamalarını gündeme getirmesiyle Fransa, Almanya ve Euro bölgesinde ekonomik toparlanma hız kesti. İngiltere'de toplam kamu borcu ilk kez iki trilyon sterlin seviyesini aşmış durumda. Kurulan ve kapanan şirket sayısı Temmuz'da arttı. Kurulan şirket sayısı Temmuz'da bir önceki aya göre yüzde altı nokta otuz iki artarak on bin iki yüz iki, kapanan şirket sayısı yüzde otuz beş nokta otuz dört artarak bin beş yüz beş oldu. Pfizer, BioNTech S aşıyı Ekim ayında düzenleyici kurula sunacaklar. Türkiye'nin yurt dışı varlıkları ile yükümlülüklerinin farkı olarak tanımlanan net U Y P Haziran sonunda eksi üç yüz kırk bir nokta beş milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Net U Y P iki bin on dokuz sonunda eksi üç yüz kırk beş nokta beş dolar, e, düzeyinde bulunuyordu. Avrupa Merkez Bankası'nın Temmuz ayı para politikası toplantı tutanaklarında bankanın Yönetim Konseyi üyelerinin pandemi acil varlık alım programının esnekliğinin arttırılmasını masaya yatırdığını belirtti. TÜİK Tüketici Güven Endeksi Ağustos'ta elli dokuz nokta altı oldu. Mevsim etkisinden arındırılmış Tüketici Güveni Endeksi Ağustos ayında bir önceki aya göre yüzde iki nokta iki azalarak elli dokuz nokta altı oldu. Japonya enflasyon yaratamıyor. Japonya'nın enflasyon pandemi nedeniyle alınan önlemlerin gevşetilmesine rağmen ikinci ayda da petrol fiyatlarındaki küresel zayıflığın da etkisiyle sıfır seviyesinde kaldı. Merkez Bankası bir hafta vadeli swap faizini yüzde sekiz nokta yirmi beşten yüzde dokuz nokta yetmiş beşe yükseltti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Avrupa Birliği Doğu Akdeniz'de barış, refah ve istikrarı hedefleyen sürecin bir parçası olmak istiyorsa objektif ve dürüst olmalıdır dedi. Son yirmi dört saatte bin dört yüz on iki kişiye Covid on dokuz tanısı konuldu. Rus ekonomisi bu yılın ilk yarısında yüzde üç nokta altı küçüldü. Yeni tip koronavirüs nedeniyle ülkede sanayi üretimi yılın ilk altı ayında yüzde dört nokta iki azalmış durumda. Merkezi yönetim brüt borç stoğu Temmuz sonu itibariyle bir trilyon yedi yüz yirmi nokta dokuz milyar lira oldu. Mobilya, kağıt ve orman ürünleri sektörü Çin ve A B D'ye ihracatını katladı. Temmuz ayında beş yüz on iki milyon dolarlık dış satım gerçekleştiren mobilya, kağıt ve orman ürünleri sektöründe geçen yılın aynı ayına göre Çin'e yüzde sekiz yüz otuz iki, A B D'ye de yüzde doksan altı ihracat artışı yakalandı. Hazine alacakları Temmuz sonu itibariyle on sekiz nokta dört milyar lira olarak gerçekleşti. Çin, A B D ile Hong Kong Özel İdare Bölgesi arasındaki yargı alanındaki işbirliği protokolüne askıya aldığını duyurdu.
A B D'de işsizlik maaşı başvuruları tekrar bir milyonun üzerine çıktı. A B D'de işsizlik maaşı başvuruları geçen hafta bir milyon yüz altı bin ile beklenenden daha yüksek çıktı. B T K Turkcell Holding A Ş'nin Turkcell İletişim Hizmetleri A Ş'de sahip olduğu yüzde elli birlik hissesinin Türkiye Varlık Fonu Bilgi Teknolojileri İletişim Hizmetleri Yatırım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile İmpis Holding'e e, devredilmesine izin verdi. Türk Şeker elli bin ton salçalık domates alacak. Türk Şeker mağdur olan domates üreticisinin ürünlerini almaya başlamış durumda. B D D K haftalık verilerine göre bankacılık sektöründe takipteki alacaklar on dört Ağustos itibariyle bir önceki haftaya göre yüzde sıfır nokta dört azalışla yüz elli milyar iki yüz seksen dokuz milyon lira oldu. Merkez Bankası'nın verilerine göre yabancı yatırımcılar geçen hafta net altı yüz doksan beş milyon dolarlık menkul kıymet sattı. Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervleri geçen hafta bir nokta iki milyar dolar düşerek kırk beş nokta dört milyar dolara indi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Türk lirası ve yabancı para cinsinden zorunlu karşılıkları yükseltti. Bankanın açıklamasında reel kredi büyümesi koşullarını sağlayan bankalar için Türk lirası ve yabancı para zorunlu karşılık oranları arttırılmıştır dendi. Avrupa Merkez Bankası F E D büyük merkez bankalarıyla haftalık dolar repo işlemlerini azaltacak dedi. Avrupa Merkez Bankası A B D Merkez Bankası'nın fonlama koşullarının iyileşmesi nedeniyle dünyanın önde gelen merkez bankalarıyla yedi günlük dolar likidite operasyonlarının sıklığını bir Eylül'den itibaren haftada üçten bire indireceğini duyurdu. Filipinler Mer- Merkez Bankası faiz indirimlerine ara verdi. Filipinler Merkez Bankası faiz indirimlerinin ardından Ağustos toplantısında borçlanma maliyetlerinde değişikliğe gitmedi. İletişim Başkanı e, Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yarın açıklayacağı müjde için spekülasyonlara kulak asmayın dedi. Türk Hava Yolları'ndan Almanya'ya seyahat edecek yolculara uyarı. Türk Hava Yolları'ndan yapılan açıklamada Almanya'ya seyahat edecek yolculardan istenen P C R testi için belirlenen kırk sekiz saatlik sürenin numunenin verildiği saatten itibaren başladığı belirtildi. Ulaştırma Bakanlığı'ndan elektronik bisiklet ve scooter açıklaması. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı elektrikli bisiklet ve elektrikli scooter gibi mikro hareketlilik sistemlerinin altyapısını oluşturmak için sektörde tüm paydaşları bir araya getiriyor dediler. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Yılın sekizinci P V K toplantısı faizleri değiştirmedi ve politika faizini yüzde sekiz nokta yirmi beşte sabit bıraktı. Böylelikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son üç toplantıyı pas geçmiş oldu. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada politika faizinin sabit tutulmasıyla birlikte likidite tedbirlerin sürdürülmesine dikkat çekildi. Karar sonrası dolar T L cephesinde hafif yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti ve yedi yirmi sekizden yedi otuz beş seviyesine kadar gelindi. Vivo resmen Türkiye'ye geliyor. Dünyanın en büyük akıllı telefon üreticilerinden olan Çin merkezli Vivo Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de ofis açan şirket Eylül ayından itibaren satışa başlayacağını açıklarken resmi duyuru yirmi altı Ağustos tarihinde düzenlenecek toplantıyla yapılacak. Daha önce de Huawei ve Oppo resmen Türkiye'ye gelmişti.
Vivo pazar payına göre dünyanın en büyük altıncı üreticisi konumda. Kırk bin kişinin, kırk bir bin kişinin kariyerini çaldılar. İnternet üzerinden faaliyet gösteren kariyer nokta net iş bulma platformunda yaklaşık kırk bir bin kişinin kişisel verilerinin çalındığı ortaya çıktı. Merkez Bankası'ndan yeni geleneksel repo ihalesi. Merkez Bankası likidite yöntemi kapsamında atılan sıkılaştırma adımlarına devam ederek bugün on sekiz Eylül vadeli repo ihalesi açtı. Reuters'a konuşan Türk yetkililer Karadeniz'de Tuna bir kuyusunda sekiz yüz milyar metreküp doğalgaz bulundu. Bu rezerv Türkiye'nin yirmi yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılayacak büyüklükte açıklamasında bulundu. Finlandiya'dan sonra Almanya, e, Almanya'da evrensel temel gelir pilot uygulamasına hazırlanıyor. Koşulsuz şekilde iki bin yirmi bir baharından itibaren üç yıl boyunca her ay bin iki yüz euro ödenecek yüz yirmi gönüllü ile ödeme yapılmayacak kontrol grubu üyelerinin yaşamları ve ruh halleriyle ilgili kıyaslamalara gidilecek. Bundan toplumsal sonuçlar çıkarılacak. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş yerli otomobil TOGG ile ilgili olarak batarya yerli olacak, Türkiye'de üretilecek dedi. Bosch'un bunu herkesten daha iyi yapıyor. Bizim üretim ölçeğimizde yapmaktansa almak daha iyi dedi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası net uluslararası rezervleri on dört Ağustos haftasında yirmi sekiz nokta yedi milyar dolar oldu. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı on dört Ağustos ile biten işlem haftasında bir nokta sekiz milyar dolar azalarak iki yüz on yedi nokta altı yüz altmış iki milyar dolara geriledi. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler.